Herkese merhaba, canınız şeker mi çekiyor? Keto diyetinde değil misiniz? O zaman keto uygulayın. Kanalımda yeniyseniz, henüz keto diyetini bilmiyor ve merak ediyorsanız, aşağıya ekleyeceğimiz bağlantıdan keto diyeti yaparak şeker açlığı hissinden korunabilirsiniz. Diyelim ki ketodasınız ve buna rağmen canınız şeker çekiyor. Bu bir şeylerin ciddi şekilde yanlış olduğu anlamına gelir. Çünkü ketozda olduğunuzda yağ yakma ürünü olan ketonlarla beslenirsiniz. Bunu anlamanın en kolay yolu isteklerinizin ortadan kalkması ve artık aç hissetmemenizdir. Bu durumda olabilecek birkaç şey var. Örneğin prednizon, antiinflamatuar, antidepresan ya da antibiyotikler gibi bazı ilaçlar alıyorsanız bunların tümü kan şekerinizi de kötüleştirdiği için yeme isteğini artırabilir. Eğer çok fazla stres altındaysanız, iyi bir uyku düzeniniz yoksa ya da bir sakatlık geçirdiyseniz, bu da iştahınızın artmasına neden olabilir. Size bir örnek vereceğim. Bisikletimi köprüde sürüyordum ve pedal sıkıştı. Gidonun üzerinden zıpladım ve dirseğimin üzerine düştüm. Dirseğim otuz farklı parçaya ayrıldı. Bunu ilginç kılan şey, aslında ilginç değil, çok acı vericiydi. Fakat bununla ilgili ilginç olan şey, sanki biraz şekere ihtiyacım varmış gibi. Çok hızlı bir şekilde canım şeker çekmeye başladı. Çünkü bu şekerimi çok aşırı düşürmüştü. Çünkü stres hormonu olan kortizolüm yükselmişti ve dolayısıyla kan şekerim düşmüştü. Pekala, neyi yanlış yapıyor olabileceğinize bir göz atalım. İlk soru, karbonhidratlarınızı yirmi ila elli gram arasında tutuyor musunuz? Muhtemelen onları tartmaya ve ölçmeye başlamalısınız. Ancak burada yirmi ila elli gram civarındaki karbonhidrat tüketimi ile ilgili bazı yanlış uygulamalar vardır. Bunu yaparken aslında düz şeker, dekstroz veya çoklu dekstran gibi glisemik indeksi çok yüksek olan karbonhidratları tercih etmemelisiniz. Bunu yapmamalısınız. Tüm karbonhidratlardan kaçınmalısınız. Yani yirmi ila elli gram karbonhidrat tüketmekten bahsettiğimizde şeker içermeyen karbonhidratlardan bahsediyoruz. Çünkü bunların hepsinden tamamen kaçınmalısınız. Dolayısıyla az miktarda karbonhidrat içeren orman meyvelerinden veya yemişlerden gelen karbonhidratlardan bahsediyoruz. Bahsettiğimiz karbonhidrat türü budur. Örneğin humustaki karbonhidrat olabilir ama sebzelerdeki gibi değil. Dolayısıyla şeker gibi glisemik indeksi yüksek karbonhidratlar ve buna benzer şeyler tüketiyorsanız, yine de bu aralık içindeyse ketozise girmeyeceksiniz. Çünkü insülininizi yükseltmeye devam edecektir. Sizi yağ yakmaktan alıkoyacaktır. İkinci sorun ise çok sık yemek yemek, oruç tutmamak ve öğün aralarında atıştırmaktır. Yemek yemenin sizi acıktırdığını unutmayın. Buradaki amaç daha uzun süre dayanmak için hiçbir şey yememektir. Size küçük bir ipucu vereyim. Bazen biraz elma sirkesiyle su içmek açlığı azaltmaya yardımcı olur. Fakat ne yerseniz yiyin, öğün sıklığı açısından arayı uzatmanız gerekir.
Bunu sağlamanın yolu daha uzun süre dayanmak için yemeğe daha fazla yağ eklemektir. Böylelikle insülini düşürürsünüz. Bu da sizi daha kolay ketoza sokar. Ketoz modunda ne kadar uzun kalabilirseniz o kadar az iştahınız olur. Ketoza üç gün içinde girebilmelisiniz. Ciddi kan şekeri sorunlarınız varsa bu süre beş günü bulabilir. Eğer karbonhidratları daha düşük tutup daha uzun süre oruç tutarsanız, yani günde iki öğün yemekten bahsediyorum, bu mükemmel olacaktır. Belki ilk öğün saat on ikide, sonraki öğünde altıda yerseniz daha iyi hissedebilirsiniz. Son olarak çok önemli olduğunu düşündüğüm şey yeterince sebze tüketmektir. Çoğu zaman insanlar ketodayken düşük karbonhidrat tüketmeleri gerektiği ve sebzeler karbonhidrat olduğundan sebze tüketmeyi kesmeleri gerektiği söylenir. Sadece küçük bir fincan kadar sebze tüketilmelidir derler. Pekala, bu sebzelerde bazı temel besinler var. Birçok besin içerirler. Potasyum ve magnezyum içerir. Artı bağırsaklarınızdaki mikroplar sebzelerden elde edilen lifle beslenirler. Ve daha sonra bütirat adı verilen bir şeyi salgılar. Bütirat kan şekerini dengelemede ve hücrelerinize enerji vermede çok yardımcı olur. Yani öğünlerinize sebzeleri eklerseniz çok daha kolay olacağını, daha az acıkacağınızı, daha tok hissedeceğinizi ve kesinlikle daha az açlık duyacağınızı göreceksiniz. Çünkü potasyum ve magnezyum alıyorsanız bu bile tek başına şekere karşı iştahınızı azaltır. Değinmek istediğim son nokta çok önemlidir. Aralıklı oruç yapmadan keto yaptığınızda, diyelim ki atıştırmalık veya yemek yiyorsunuz ama yediğiniz şeyler keto dostudur. Faydalarını gerçekten görmediğinizi fark ettim. Çoğu zaman neredeyse hiç kilo veremezsiniz. Neden mi? Çünkü her yemek yediğinizde insülini tetiklersiniz ve biz insülini düşük tutmaya çalışıyoruz. Bu yüzden kesinlikle oruçsuz keto uygulamamalısınız. Keto diyetiyle birlikte oruç tutmalısınız. Bazıları oruç tutar ama canı ne isterse onu yer. Bu da iyi değildir. Çünkü fast food, şeker ve yüksek karbonhidrat tüketirseniz orucun faydalarını görme şansınızı büyük ölçüde azaltırsınız. Peki ikisini beraber yapmalısınız. Pekala, bu çözümler iştahınızı gidermelidir.